Evet arkadaşlar. Şimdi Goodyear yazısını boyayacağız. Bakalım bakalım. Biraz sildim. Böyle Duxter aldım kırtasiyeden iki tane. Bir tane de keçeli kalem. Şu ortayı bayrak gibi bir şey. Duxter'le beyaza boyayacağız. Üzerine kırmızı geçeceğiz onu. Başlayalım. Biraz vurdum denemek için nasıl olacak diye. Ondan sonra başladım. Biraz uzun sürecek.
Yes, all right. Yes, all right.
Abi bence biz girerek geçeriz de İlker senin ayakkabı var. Bir planım var. Dur. Yes sir. Gel. Terlikle gir abi.
Yok, terlikle gelemem.
Taşlarda acımaz ayağın.
Yok, kayıyor.
Hayır atlama.
Yakala beni.
Tamam. Gir suya şimdi. Atla. Dur atlamayayım, şuraya bas. O taş oynuyor. Çivi gibi lan su. Ya yok mu oğlum, su güzel. Ya düştü mü hemen bir. Çektiniz mi çektiniz mi? Şuradan beri gidelim o.
Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şu kırmızı yazılı. Aslında güzel duruyor kırmızı. Şu beyaz. Şöyle öbür tarafa geçelim. Şöyle de R F R. Polo yazısını da ortaya almıştık da onu çekemedik. Bu da öbür teker. Şöyle şunu alalım. Bu şekilde. Kameranın da şarjı bitiyor ama burayı yapamadım daha. Yoruldum harbiden. Yoruyor. Onu da yaparım, jantları yıkayacağım. Bundan sonra belki resimde çekerim. Bu şekilde.
Ne demiş James Bond? Param varsa dünya sana aşık, züğürtlere yakışır tahta kaşık. Yes, alright.